Yani arkadaşlar Allah diyen parabol olur. Genelde R K ile gösteriyorlar. Şimdi sıkı dur genç. Bu şekilde e, apsisi tespit ederken şunu da yapabilirdik. Herkese merhabalar arkadaşlar. Adım adım ilerliyoruz. Sıra geldi ikinci dereceden fonksiyonlara, yani parabol arkadaşlar. Bugünkü dersimizde parabolün ne olduğunu anlamaya çalışacağız ve önemli noktalarına değineceğiz. Hazırsanız hemen başlangıç yapalım. Şimdi ikinci dereceden fonksiyon denildiğinde aklımıza fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonu gelir. Buna ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyon ismini verirler. O bilinmeyen burada kim? Tabii ki x. Gördüğünüz gibi bu da ikinci dereceden, bu da ikinci dereceden, bu da ikinci dereceden bir fonksiyondur. Yani ikinci dereceden fonksiyonlarda x'in kuvveti iki olur arkadaşlar, bunu unutmayalım. Peki bu yazmış olduğum fonksiyon kaçıncı derecedendir? Bu yazmış olduğum fonksiyon üçüncü dereceden bir fonksiyondur. Yani ikinci dereceden değildir. O zaman x'in kuvvetine bakacağız. En fazla değer derece olduğu için bu sayının iki olması gerekiyor. Şimdi buradan devam ediyorum. Arkadaşlar fx eşittir. Bu fonksiyonu ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyonsa a çarpı b'yi bulacağız. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bu fonksiyon ikinci dereceden fonksiyonsa x küpün ne işi var burada? Sil bunu, at bunu buradan. O zaman yapman gereken burayı sıfıra eşlemek. Hemen a eksi bir sıfıra eşitse a'nın değeri kaç gelir? bir gelir. Bunu bulduk. Sonrasındaysa kalan ifadede x'in kuvveti iki olmalı. Peki x'in kuvveti iki olmaya aday kim var burada? Tabii ki burası var. Burasının iki olması gerekiyor. Yani soruda b eksi ikinin de iki olması lazım. Kısacası b eşittir dört geliyor. O zaman a ile b'nin çarpımı buradan dört geliyormuş. Aslında bu f fonksiyonu burası gitti. Şurası x üzeri iki, burası eksi beş x artı bir şeklinde yazılabilen bir fonksiyondur. Buna ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyon ismini veriyoruz. Peki ikinci dereceden bir bilinmeyenli bu fonksiyon için f iki değerini bulalım. Ne yapacağız? X yerine iki yazacağız değil mi? Hemen x yerine iki yazıyorum. Eksi iki çarpı ikinin karesi artı iki artı yedi diyeceğim. Bakın çarpma öncelikli olduğu için burasının sonucu eksi sekizdir. Eksi sekiz artı iki artı yedi olacaktır. Elbette şurası dokuzu vereceği için yanıt bir gelmiş oluyor. A noktası fonksiyonun grafiğinin üzerinde olduğuna göre m kaçtır? Bak şimdi üzerinde olması sağlar anlamına gelir. Mesela bu fonksiyonu sallıyorum. Şöyle bir grafiği var. A noktası da tam olarak burada eksi bir virgül m. Bu noktanın değerleri yani x ve y değerleri şuradaki fonksiyonu sağlar. Arkadaşlar y burasıdır zaten. O zaman y yerine m yazalım isterseniz. Evet aynen öyle. M yazdım. X yerine de eksi bir yazacağım. Bak eksi iki çarpı eksi birin karesi, x yerine eksi bir yazıyorum. Artı eksi bir Artı yedi. Düzenleyelim. M eşittir. Eksi birin karesi bir. Eksi iki ile çarptınız eksi iki. Buradan zaten eksi bir geldi. Artı yedi. Şurasının sonucu eksi üç olduğu için yanıt dörtmüş. Zaten M istiyordu, cevap dört gelecektir. İşte buna ikinci dereceden bir bilinmeyen fonksiyonlar denir ve üzerinde olma şartı tabii ki sağlamasıyla aynı kapıya çıktığı için böyle bir çözüm yapmış olduk. Peki bu fonksiyonların grafiklerine biz ne diyeceğiz ya? Nasıl olacak bu fonksiyonların grafikleri, nasıl çizeceğiz biz? İşte bu konuda tam olarak bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, ikinci dereceden bu fonksiyonun grafiğinin adı paraboldür. Fakat bu matematik dünyasında, literatürde alışılagelmiş bir şey olmuş artık. Parabol deyince herkes bunu anlıyor. İkinci dereceden fonksiyon. Okey. O zaman grafiğin adına parabol diyoruz. Peki parabolün kollarının yönünü nasıl belirleyeceğiz? Tabii parabolün çizimi nasıl olacak? Onu anlatmaya geçtim şu anda. Öncelikle birinci etap kollarının yönünü belirlemek. Arkadaşlar eğer bu parabolün baş katsayısı dediğimiz a katsayısı sıfırdan büyükse, yani pozitifse parabolün kolları yukarı doğru olur. Yani arkadaşlar Allah diyen parabol olur diyebilirim size. Dolayısıyla parabol böyle görünür. Eğer kolları e, pardon baş katsayısı negatifse yazalım şöyle. O zaman da kollarımız aşağı doğru bakar arkadaşlar. Yani çukurluk yönü aşağıdadır diyebiliriz. Bu da negatif olmasından ileri geliyor. Buna bir tane örnek verelim. Mesela fx eşittir x kare artı bir parabolün çizildiğinde böyle durur arkadaşlar. Mesela fx eşittir eksi iki tane x kare artı x eksi bir parabol ise çizildiğinde böyle durur arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani baş katsayıya bağlı bir şey bu. Parabolün eksenleri kestiği noktaları nasıl bulacağız? Aynı fonksiyon mantığı. Bak bir önceki derste dedim ki size x'e sıfır ver, ne oluyor? F sıfır y. Y'yi kestiği yeri buluyorsun. Y'ye sıfır ver, bu sefer de x'i kestiği yeri buluyorsun. Tam anlamıyla bu. Arkadaşlar y sıfır için x eksenini kestiğimiz yerler, x sıfır için y eksenini kestiğimiz yerler ortaya çıkar. Bu sadece parabolde değil, bütün fonksiyon mantalitesinde aynı şeydir. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim bu parabolün eksenleri kestiği noktaları nasıl bulacağız? bir. Bu parabolün baş katsayısı bir olduğu için ve pozitif olduğu için Allah diyen paraboldür. Şöyle durur bu. Eksenleri kestiği noktaları nasıl belirliyoruz? İşte x'e sıfır veriyoruz, y eksenini kestiği yeri. Y'ye sıfır veriyoruz, x eksenini kestiği yeri. Şimdi x'e sıfır verdim diyelim ki ne oldu? Bak lang bu gitti. Bu da gitti. O zaman ne çıktı? Eksi üç çıktı. Yani buradaki parabol y eksenini eksi üç ordinatlı noktada keser. sıfır eksi üç noktası olmuş oluyor bu da. Çünkü x'e sıfır verdiniz, görüntüsü eksi üç çıktı. Şimdi y'ye sıfır veriyorum ve x'i kestiği yeri buluyorum. Arkadaşlar y dediğimiz şey zaten şu. Buna sıfır verirseniz sıfır eşittir x kare eksi iki tane x eksi üç oluyor. Bunu hemen çarpanlarına ayıralım. X, x eksi üçe artı bir. Bunların çarpımı eksi üçü, bunların toplamı eksi ikiyi verdiği için doğru sayıları seçmiş olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen x eksi üç çarpanı varmış yorumunu yapıyoruz. Bir de x artı bir çarpanı varmış yorumunu yapıyoruz. Buradan sıfıra eşitlemek suretiyle hemen x değerlerinin iki tane değerini, x'in daha doğrusu iki tane değerini bulacağız.
Bunu sıfıra eşitlerseniz x değeri kaç gelir? üç gelir. Bunu sıfıra eşitlerseniz x değeri kaç gelir? Eksi bir gelir. O zaman parabolün y eksenini sıfır virgül eksi üç noktasında kestiğini anladık. X eksenini de dikkat edin üç virgül sıfır noktasında, çünkü x üç çıkınca y sıfır oluyor ve eksi bir virgül sıfır noktasında kestiğini anladık. Yani arkadaşlar parabolün eksenleri kestiği noktalar bunlarmış diyeceğiz. İşte biz bu noktaları bulduktan sonra, yönünü de bildikten sonra bunları analitik sistemde lang diye birleştirip çizimi yapmış olacağız. Hatta şurada da gösterebilirim size. Eksi üçe eksi birden geçecek değil mi? Eksi üçe eksi birden geçecek şöyle. O zaman parabol bir de sıfır üçten geç, e, üç pardon sıfır eksi üçten yani aşağıdan geçecek. Bir de üç sıfırdan, şunu yanlış yapmayalım da üç ve eksi birden. Arkadaşlar eksi bir burası, üç de burası olsun, tamam mı? Şöyle bir parabolden bahsediyoruz biz, göz kararı. İşte bu. Orijin, burası y ekseni, burası üç sıfır noktası, burası eksi bir sıfır noktası şunlar. Bu arkadaş da sıfır virgül eksi üç. İşte parabolün çizimini bu şekilde tamamlamış olduk. Basit aslına bakarsanız. Sadece yön ve eksenleri kestiği yeri bilmeniz kafi. Tabi eksenleri kesiyorsa o da. Y eksenini keser reel sayılarda parabol ama x eksenini her zaman kesmeyebiliyor. Şimdi bunların biraz derinine girelim. Tepe noktasını bulma işlemine geldik şimdi. Arkadaşlar parabolün çizimini eğer yapamazsanız bazı durumlarda, çünkü x'i kesmeyebiliyor bazen. Tepe noktası denilen e, şurada bulunan, yani çukur olan ya da şurada bulunan, yani tepe yaptığımız nokta, ikisine de tepe noktası ismini veriyoruz bu arada. Bunların bulunuşunu öğreneceğiz. Bu görmüş olduğunuz ifadenin grafiğine parabol denirdi. Şimdi biz bunun tepe noktasını, yani azalanlıktan artanlığa geçtiği, bakın azalanlıktan artanlığa geçtiği şu noktayı yahut artanlıktan azalanlığa geçtiği şu noktayı nasıl tespit ediyoruz? Bu noktanın koordinatlarını genelde R K ile gösteriyorlar. Şöyle bir R K yazalım. R'yi bulmak için eksi b, bakın x'in katsayısının eksilisini buradaki x karenin katsayısının iki katına bölüyoruz. Formülümüz eksi b bölü iki a arkadaşlar. Lütfen buna dikkat. Bazen eksi b bölü a ile karıştırıyorsunuz. O kökler toplamıydı. İkinci dereceden denklemdeki kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Eksi b bölü iki a ise nedir? Parabolün tepe noktasının apsis değeridir. Peki R'yi bulduk diyelim ki. Bakın burada yazmışız. Eksi b bölü iki a. K'yi nasıl bulacağız? Ya arkadaş K noktası pardon R, T noktası bunun üzerinde değil mi? Evet. E o zaman yerine yazarsın, sağlar. Yani R'nin fotoğrafı K'dir. Hemen X yerine R yazarsınız arkadaşlar. X yerine R yazarsanız karşınıza K gelir. Yani K aslına bakarsanız R'nin değeridir. Ha, bak K R'nin nesiymiş? Değeri imiş. O zaman bir fonksiyonun alabileceği en küçük değer, en büyük değer tepe noktasında oluyormuş. Reel sayılardaki parabolik fonksiyonun. Bunu da unutmayalım aynı zamanda. Şimdi bununla ilgili hemen bir uygulama yapalım. Gelin beraber.
Aşağıda verilen fonksiyonların tepe noktalarını bulalım. Bulalım. Şimdi bunun arkadaşlar tepe noktası için eksi b bölü iki a yapacağız. Bakın a katsayısı bir, b katsayısı dört. O zaman eksi b bölü iki a formülünde bunları kullanırsam eksi dört bölü iki tane a'dan eksi iki çıkıyor. Bu tepenin tepe noktasının apsisi. Ordinat içinse bu eksi iki sayısının fotoğrafını çekmelisiniz. Bakın eksi ikinin karesi. Eksi ikinin karesi. Hocam burada parantez yok, siz parantez açtınız. Arkadaşlar negatif sayılarda biz parantez kullanmalıyız. Çünkü kare alıyorsunuz. İki defa çarpmalısınız. Parantez kullanmazsanız negatif çıkar, hatalı olur. Burada eksi iki iki defa çarpmak bu anlama geliyor. Peki artı dört çarpı eksi iki artı üç diyorum. Düzenleyelim. Şurası dört yaptı. Burası eksi sekiz yaptı. Orası da üç yaptı. Yanıt eksi bir geldi. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı bu fonksiyonun tepe noktasının apsisi eksi iki iken ordinatı eksi bir. Bu parabol nasıl durur? Allah diyen parabol şöyle. İşte siz şurayı buldunuz. Anlatabiliyor muyum? Buradaki noktanın eksi iki virgül eksi bir diye iki tane bileşeni varmış. Geldim buna. Bakın buradaki A değeri bu. Buradaki B değeri ise eksi altı. O zaman hemen tepe noktasını şöyle ayıralım. Hemen tepe noktasını eksi B bölü iki A'dan bulalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki kardeşim R değeri bunun ters işaretlisinin eksi altının ters işaretlisi nedir? altıdır. Şunun iki katına bölümüdür. Yani birdir. Hemen bunun fotoğrafını buluyoruz. F bir. X yerine bir yazalım. üç çarpı birin karesi eksi altı çarpı bir artı, şaka yaptım birdi orada değil mi? üç yazdım ben. Şöyle olacak. O zaman şurası kaç yapıyor şurası? Eksi üç yapıyor. O zaman eksi üç artı birden eksi iki gelmiş oluyor. Yani bunun tepe noktası da bir virgül eksi ikiymiş yorumunu yapabiliriz. Devam edelim. Bu parabol dikkat ettiyseniz A'sı eksi bir olan bir parabol. B'si arkadaşlar eksi iki olan, bu da C'si zaten değil mi? Y eksenini kestiğimiz yerin ordinatı oluyor. Hemen bulalım tepe noktasını, e, apsis değerini daha doğrusu. Eksi B şunun eksilisi iki oluyor. Bunun iki katına böleceğiz. Ne çıktı? Eksi bir çıktı. Peki K değerini bulalım. K değeri de bunun fotoğrafıdır tabii ki. O zaman eksi birin fotoğrafı. Bak şimdi dikkat buraya. Eksi birin karesini alıp önüne eksi atacaksınız. Eksi birin karesini alıp önüne eksi atacaksınız. Dikkat. Sonra eksi bir eksi iki ile çarpacaksınız. Eksi iki çarpı eksi bir. Bir de beş ekleyeceksiniz. Pekala şimdi burada eksi birin karesi bir yapar. Önünde de eksi var. Eksi bir yapar. Şurası artı iki yapar. Bir de beş eklediniz. Bunun sonucu kaç geldi? altı gelmiş oldu. O zaman tepe noktası eksi bir virgül altıymış yorumunu yapabiliriz. Şimdi bu fonksiyonun grafiğini çizmeye geldi. Ben size az evvel bir tane grafik önden önden çizmiştim <laughs> değil mi? Sevgili arkadaşlar bakın. Öncelikle bu fonksiyonda x'e sıfır verelim. Y'yi kestiği yeri bulalım. Y'ye sıfır verelim. X'i kestiği yeri bulalım. Tabii ki y'ye sıfır verirseniz burası y olduğu için x kare eksi altı tane x eksi yedi eşittir sıfır oluyor. Çarpanlarına ayıralım bunu. X, x verdiniz. Eksi yediye artı bir verdiniz. Ne oldu bunun çarpanlarına ayrılmış hali? Bunları çarpınca bunu verdi. Bunları toplayınca şunu verdi. Doğru sayıları vermişim bu yüzden. O halde bunun çarpanlarına ayrılmış hali x eksi yedi çarpı x artı bir olmuş oluyor, eşittir sıfır. Bunu sıfırlayınca x değeri yedi. Bunu sıfırlayınca x değeri eksi bir değil mi? O zaman fonksiyonun geçtiği x değerleri yani kökleri çıktı. Bir de geçtiği y değeri var, o da çıktı. Bir de baş katsayısına bakalım. Bak bunun baş katsayısı bir, yani sıfırdan büyük, yani pozitif. O zaman kollar hangi yöndedir? Yukarı yöndedir tabii ki. Hemen şimdi bunun çizimine başlayabiliriz. Arkadaşlar bu parabol x, y, x eksenini eksi bir ve yedide kesiyor. Kolları yukarı doğru. Y'yi de eksi yedide kesiyor. Bak şimdi şöyle gelir, buradan devam eder. Burası yedidir. Burası eksi birdir. Burası eksi yedidir. Şurada bulduğum eksi yedi. Kollar da yukarıdır. E hocam parabolün tepe noktasını niye öğrendik o zaman? İşte tepe noktasını x eksenini kesmediğiniz zamanlarda kullanarak parabolün tam nereden dönüş yaptığını anlıyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar tepe noktası bakın dikkat edin tam olarak buradadır. İşte buna ben R derim zaten. Bunun bulunuşunu öğrenmiştik. Neydi R'nin bulunuşu? Aferin sana. Eksi B bölü iki A'ydı. O zaman hemen yapalım. Bakın eksi B. Bu B katsayısı, ters işaretlisi altı. Bunun iki katı. A'nın iki katına bölersiniz üç yapar. Bak burası üç geliyor. Şimdi sıkı dur genç. Bu üç yedi ile eksi birin tam ortasında bulunuyor. Dikkat ettiniz mi? Evet hocam. Nasıl oluyor bu iş? Arkadaşlar tepe noktası parabolü bu şekilde iki parçaya ayırır aslında. Yani tepe noktasından geçen doğru, daha doğrusu parabolü iki şekil, iki tane simetrik parçaya ayırır. Ve bu parabolün işte dikkat ederseniz tepe noktasının apsisini üç olarak bulmuş olduk. Bir de ordinat bulalım istiyorsanız. Ne yapacağız? İşte üçün fotoğrafını bulacağız. üçün fotoğrafı x'e üç yazıyorum. dokuz eksi on sekiz artı şaka tabii ki eksi yedi. Buradan şu kısım eksi yirmi beş yapıyor. Eksi yirmi beş dokuz daha eksi on altı mı yapıyor? Aynen öyle. Yanlış yapmayalım da eksi on altı. O zaman tepe noktasının ordinatı da eksi on altıymış. Yorumunu yapabiliyoruz. Anlaştık mı? Burada mısın? Uyumuyorsun değil mi? Bak çok önemli konu bu. Dikkat et. Fonksiyonlar zaten biliyorsunuz. A Y T'nin de temeli on birinci sınıfta da çok önemli bir noktaya temas ediyor bu parabol mevzusu. O yüzden dikkat edelim. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim. Bakın. Tepe noktasının formülü ne? Eksi b bölü iki a. Peki buradaki ikinci dereceden denklemde şurada kurmuşum zaten. Kökler toplamını bana söyleyin bakalım. Kökler toplamının formülü neydi? Eksi b bölü a'ydı hocam. Süpersin. Peki köklerden bir tanesi bu. x bir. Köklerden bir tanesi de bu. x iki. Az evvel dedik ki tepe noktası tam bunların ortasından geçer. O zaman tepe noktası x bir ile x ikinin toplamının yarısıdır. Tam ortasından geçiyorsa. Peki x bir ile x ikinin toplamı zaten eksi b bölü a demek değil midir? Evet. Bunun yarısını alırsanız ne çıkar karşınıza? Eksi b bölü iki a çıkar. Ver alkışı o zaman.
Demek ki eksi b bölü iki a formülü aslında köklerin aritmetik ortalamasından geliyormuş. Kapış? Buna dikkat edelim arkadaşlar. Devam ediyorum bakalım. Bir tane parabol grafiği çizmiş olduk. Bir başkasına geldim. Fonksiyonun grafiğini çizelim demiş. Arkadaşlar bu fonksiyonun grafiğini çizerken iki yol izleyebiliriz. Şimdi birincisini anlatayım şöyle. İkincisini de detaylı anlatacağım. Birincisi şu. Herkes bu konuda, şurası y ekseni, burası da x ekseni. Bu konuda özel iki tane parabol var. Onların çizimini bilsin. Birincisi orijinden geçen bu parabol. Bunu arkadaşlar fx eşittir x kare çok lazım oluyor bu parabol. Bakın dikkat edin, x'e sıfır verdiğinizde y de sıfır çıktığı için orijinden geçiyor. Bu fx eşittir x karenin grafiği. Bir de bunun x eksenine göre simetriği olan gx eşittir eksi x kare parabolü var. Değil mi? Bu da zaten x'e göre simetri aldığımız için y'nin, yani şurası y demek, y'nin işaretini değiştirdim. Eksi x kare olmuş oldu. Bu da özel bir parabol olarak karşımıza çıkıyor. Peki ben eksi x kare artı dördün çizimini yapacağım. Arkadaşlar bir fonksiyona bakın şu. Bu fonksiyona dört eklerseniz bu fonksiyonu dört birim havaya kaldırırsınız. Demek ki sizin parabolünüz, yani şu anda çizmeye çalıştığımız parabol, bu mor parabolün dört birim yukarı kaldırılmış hali. Bu pa- mor parabolü dört birim yukarı kaldırırsanız karşınıza böyle bir parabol çıkar. Burası dört olsun ve bu arkadaşın adı eksi x kare artı dört olarak karşımıza çıkıyor. Elbette ki şu ve şu noktalar dört ve eksi dört değil. Neden? Çünkü burası e, x eksenini kestiğimiz yer. Nasıl buluyoruz x eksenini kestiğimiz yeri? Tabii ki fonksiyonu sıfıra eşitleyerek. Bakınız bu fonksiyonu hemen sıfıra da eşitleyelim, bir görelim. Eksi x kare artı dört fonksiyonunu sıfıra eşitlerseniz, yani y yerine sıfır yazarsanız x kare eşittir dört, x eşittir artı eksi iki gelmiş olur. Kısacası benim yaptığım çizimde bu ikidir, bu da eksi ikidir arkadaşlar. Böyle bir çizim yapabiliriz. Şimdi ben size bunun detaylı çiziminin nasıl yapılacağını anlatayım o pratik çizimde. Şimdi ne yapıyorum? Önce y yerine sıfır yazdım. X'i kestiği yere. X yerine sıfır yazdım. Bu sefer de y'yi kestiği yeri bulacağım. Buyurun, y'yi kestiği yer dörtmüş. Peki bu parabolün baş katsayısı eksi bir, yani sıfırdan küçük, yani negatif değil mi? Evet. E negatifse kollar o zaman ne olmalı? Aşağı doğru olmalı. Ha, demek ki bizim parabolümüz şöyle bir şey. Kollar aşağı olacak. Buradan geçecek ki burası sıfır dört noktası, dikkat edin. Bir de x ve y'yi eksi iki artı ikide kesecek. O zaman bu bulgular ışığında eksi ikiden geçersiniz, dörtten geçersiniz, artı ikiden geçersiniz ve böyle bir parabol çizmiş olursunuz. İşte burası iki, burası eksi iki, burası da sıfır virgül dört noktası. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Tepe noktası bu soruda sıfır dört. Aa hocam neden tepe noktası sıfıra dört çıktı ki? E dört çıkmasının sebebi aslında basit. Şunun dört çıkmasından ileri geldi değil mi? Ve şunların simetrik olmasından ötürü tam buradan geçiyor, işte tepe noktasından geçiyor o eksenimiz. Az sonra ondan da bahsedeceğim. Ve onu geçtim, tepe noktasının apsisi Eksi b, b yok burada dikkat ederseniz. B çünkü x'in katsayısıdır. Eksi b bölü iki tane a. Buradan ne geliyor? sıfır geliyor. Zaten sıfırın fotoğrafını bulmanız durumunda dört geliyor. O zaman tepe noktasının apsis ve ordinat değerleri ki bu k'dir zaten sıfıra dört olmuş oluyor. Kısacası bu parabol en büyük olarak dört değerini alır yorumunu yapabiliyoruz. Anlaştık mı? Bunu da <laughs> elime niye taktım anlamadım ama evet, bu şekilde çizimini yaptık arkadaşlar. Az evvelki çizim daha basitti çünkü eksi x kare dört birim havaya kaldırdınız. Bunu da bilin, bunu da bilin arkadaşlar, oldu mu? Şimdi bakın, parabolün tepe noktasından geçen şu eksen simetri eksenidir. Ve simetri ekseni parabolü iki tane eş parçaya ayırıyor. O halde diyebiliriz ki şuradaki kanatla bu taraftaki kanat birbirinin aynısı. Ve yine şuradan aşağı doğru paralel bir tane çizgi çekerseniz bununla bu birbirine eşit olur mesafe olarak. Bu da bununla birbirine eşit olur. Bu çok şey kazandıracak bize. Burada da durum aynı arkadaşlar. Peki buradan geçen simetri ekseninin denklemi neden x eşittir r? E çünkü analitik geometriden biliyoruz ki x eksenine dik doğrular x'i nerede kesiyorlarsa x eşittir onunla isimlendirilirler. Dolayısıyla burada tepe noktası r virgül k olduğu için bu doğru da x'e dik olduğu için x eşittir r ismini almıştır arkadaşlar. Bu kadar basit. Buna ne diyormuşuz? Simetri ekseni. X eşittir r doğrusundaki r değeri fonksiyonun köklerinin aritmetik ortalamasıdır. Aynen öyle. Mesela şunu tekrar söyleyeyim. Fonksiyonun köklerinden bir tanesi burası. Diğeri de burası. Sevgili arkadaşlar, bu simetri eksenine eşit mesafede olduklarından dolayı simetri eksenindeki r değeri köklerinin toplamının yarısıdır. Zaten az evvel anlattığım gibi eksi b bölü iki a'da eksi b bölü iki a formülü de buradan geliyor. Hadi bakalım devam edelim. F X parabolünün simetri ekseni bilmem nedir demiş. Bak şimdi tepe noktasını bulacağım hemen. Tabii ki önce köklerini işaretleyeyim size. Kökler bunlar. Tepe noktası da köklerin aritmetik ortalamasının e, alınmasıyla tespit edilebilir. Eksi beş ile birin toplamının yarısı. Eksi beş ile birin toplamının yarısı kaç yaptı işte? Eksi iki yaptı. O zaman burası eksi iki. Kısacası parabolün simetri ekseni şu doğrudur arkadaşlar. Bu doğrunun adı da x eşittir eksi iki doğrusudur. Çünkü x'i eksi iki de keser. Kapış? Bu bitti. Geldim buna. Burada da parabolün simetri ekseni x eşittir r doğrusu olduğuna göre parabolünün alabileceği en büyük değeri bulalım demiş. Önce şöyle bir sakin olalım. Bakın baş katsayıyı siz de gördünüz. Baş katsayı eksi bir, yani sıfırdan küçük. O zaman kollar ne olacaktır? Aşağı olacaktır değil mi? Peki kolları aşağı doğru olan bir tane parabol çizdiniz. Bu parabolün simetri ekseni şurası ve adı soruya göre x eşittir r'ymiş. Bunu da yazdınız. Ve arkadaşlar buradaki tepe noktasının r'si ve k'si var. Şimdi biz şunu yapabiliyoruz. R'yi bulabilmek için formülümüz eksi b bölü iki a. Tabii ki burada b katsayısını işaretleyeyim size. Onu da yazmak istiyorum. B katsayısı r artı bir. O zaman r'yi bulmak için kullandığımız o eksi b bölü iki a formülünde bunları kullanalım. Eksi b Bölü iki a. Yani eksi iki. Şimdi burada eksi eksiyi götürür değil mi? Ne oldu? R eşittir R artı bir bölü iki oldu. İçler dışlar patlatalım. iki R R artı bir oldu. Demek ki R değeri bir geldi. Müthiş. Şimdi R değeri bir geldiyse o zaman bu fonksiyon şuna dönüşüyor. Fx eşittir eksi x kare artı iki x artı R yerine bir yazıyorum. üç. İşte fonksiyonumuz buymuş. Adam diyor ki bunun alabileceği en büyük değer. Zaten bunun alabileceği en büyük değer K'dir değil mi? E o zaman ne yapacağız? birin fotoğrafını çekeceğiz. K'yi bulmak için R'nin fotoğrafı çekilir. Yani e, değeri bulunur. O halde hemen F bire ulaşmaya çalışalım. X yerine eksi bir yazıyorum. Pardon bir yazıyorum. birin karesi bir. Önünde eksi var. Eksi bir. iki ile biri çarptınız iki. üç eklediniz. Buradan yanıt dört gelmiş oldu. F bir dörde eşit olduğu için bu parabolün en büyük değeri dörttür yorumunu yapacağız. Geldim bir başka soruya. Şimdi bakayım kaç sayfam kalmış. Son iki sayfamız arkadaşlar, yorulduysanız haber vereyim. Yukarıda verilen Fx parabolü y eksenini K noktasında kesmektedir. Şurası bir de buradan geçiyormuş. L noktası parabolün üzerinde olduğuna göre K L M O dikdörtgenin alanını soruyor. L noktası parabolün üzerinde. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Buradaki e, hemen şöyle bir yorum yapabilirim. Buradaki parabolün kolları neden aşağı? Çünkü A katsayısı dikkat ederseniz eksi bir. B katsayısı kaç peki? dört. C katsayısı kaç? beş. Burada hemen R'yi bulabilmek için, yani tepe noktasının apsisi için eksi B bölü iki A yapıyorum. Eksi B bölü iki tane A. Kaç geldi? iki. O zaman tepe noktasının apsisi demek ki kaçmış? ikiymiş diyeceğiz. Peki ordinatını nasıl bulacağız? Ordinat için F ikiye ulaşmalıyız. Hemen x yerine iki yazıyorum. Bak dikkat buraya. ikinin karesinin önüne eksi atacağız. ikinin karesinin önüne eksi atarsam bu. iki ile dördü çarparsan sekiz, bir de beş var. Ne yaptı işte burası? dört, beş, dokuz yaptı. O zaman hemen şuraya dokuz atarız. Burası dokuzmuş. Şimdi sıkı dur genç. Buradaki c eşittir beşi kullanalım. Arkadaşlar x'e sıfır verdiğinizde bakın beşi gördünüz ya. Bunun anlamı parabol x'in sıfır y'nin beş olduğu yerden geçer. Yani k noktası sıfıra beştir. Peki k noktası sıfıra beş ise L noktasının e, apsis ve ordinatı nedir? Apsisini şu anda bilmiyorum ama ordinatını bilirim. Çünkü L'nin yerden yüksekliği ile K'nin yerden yüksekliği aynı şey. İkisi de beş arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz buradaki L'nin apsisini bulmak için? Birinci çözüm yöntemi, şu ifadeyi beşe eşitlersiniz arkadaşlar. Oradan bulursunuz. İkinci ve daha basit çözüm yöntemi. Dikkat şimdi. Bakın buradan simetri ekseni geçiyor. Hemen size şöyle çizeyim. Simetri ekseni ikiye indi. Arkadaşlar adı üstünde simetri ekseni. Simetri ekseni parabolü simetrik iki parçaya ayırır. Bunlar birbirine eşittir. Bunlar da eşittir. E zaten şurası iki birim olduğuna göre, yani şu kısım iki birimse şu da iki birim olmak zorunda. Ha, demek ki M'nin apsisi dört, ordinatı sıfır. M'nin apsisi zaten L'nin Lüleburgaz'ın apsisiyle aynı şeydir. O yüzden dört olmuş olur. Tamam, onu da bulduk. Şimdi artık her şey hazır bence alan bulabilmek için.
Alan için tabii ki şu mesafe gerekiyor. beş. Bir de şuradaki mesafe gerekiyor. dört. İkisini çarpıştırırsınız yirmiyi bulursunuz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bu soruda f sıfırın değeri f dördün değeriyle aynı şey çıktı. İkisi de beş çıktı. Neden? Çünkü arkadaşlar burada sıfır ve dört buradaki tepe noktasının apsisine yani x eşittir ikiye eşit mesafede. sıfır ile dördün toplamının yarısı bana ikiyi verdiği için elbette ki sıfır ile dördün birbirine eşit olması lazım. Yani aslına bakarsanız burada e, apsisi tespit ederken şunu da yapabilirdik. F sıfıra eşit olan f bir şey var. Bunu nasıl bulacağız? Buraya öyle bir sayı yazacaksın ki sıfırla topladığında yarısını aldığında sana ikiyi verecek. Peki hangi sayıların, şuraya soru işareti yapalım. Hangi sayıların e, sıfırla toplanmasının yarısı bana ikiyi verir? Tabii ki arkadaşlar buradan soru işaretini dört olarak bulabilirdik. Anlaştık mı? Evet, böyle çözebiliriz soruyu. Şimdi burada şunu da ekleyeyim. Burası ve burası bazen işimize yarayabiliyor. Yani gerekebiliyor. Onları da nasıl bulacağız? Bu ifadeyi tutup sıfıra eşitleyeceğiz. Bu ifadeyi sıfıra eşitlemek aslına bakarsanız çarpanlarına ayırmaktır. Bu sizin kafanızı karıştırıyorsa hepsini sağ tarafa yollayın. Yani x kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır alın ve şöyle çarpanlarına ayırın. X x eksi beşe artı bir. Bakın bunların çarpımı bunu vermeli. Toplamları bunu vermeli. Veriyor zaten. Ve bunların ters işaretlisi köktür. Bunların ters işaretlisinden buraya eksi bir, ters işaretlisinden buraya beş yazarsınız. Bitmiş olur. Olay bu işte. Geldik bir başka soruya ve son soruya, dersimizin artık sonuna doğru yaklaşıyorum. A B C O karesinin A ve B köşeleri bu parabolün üzerindedir. Bakın A köşesi burası, B köşesi de burası. İkisi de bunun üzerinde. B bölü C oranını bulmaya çalışacağız. Şimdi şöyle düşünelim. Buradaki ifadede R yani tepe noktasını bulalım. Tepe noktası eksi B bölü iki tane A'ydı. Yani sekizdi değil mi? O zaman tepe noktasının apsisi eksi B bölü sekiz geliyor. Peki arkadaşlar tepe noktasının apsisi şurada hemen tık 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 aşağı doğru inerseniz neyi elde edeceksiniz? Eksi B bölü sekizi elde edeceksiniz. Bu C ne? Bu C de zaten şuradaki A noktasının ordinat değeri. Yani A noktasının ordinat değeri aslında C olduğu için sıfır C ile bunu temsil edebiliriz. Kare denilmiş mi? Denilmiş efendim. E o zaman ne yapacaksın? Buradaki mesafe ile yani C ile şuradaki mesafe birbirine eşittir diyeceksin. Bu kadar basit. Peki tepe noktası parabolü simetrik iki parçaya böldüğüne göre şununla şu aynıdır diyebilir miyiz? Deriz tabii ki. Kısacası arkadaşlar C bölü iki buraya, C bölü iki de buraya düşer deriz. Peki C bölü iki bu soruda şuna eşit olmaz mı ya direktmen? Çünkü bu sayıyı bak her ne kadar negatif de görünse bu sayı pozitif aslında. Çünkü birinci bölgede, pardon düzeltiyorum. Bu nokta dördüncü bölgede. Dördüncü bölgedeki noktaların apsisleri pozitiftir. O yüzden eksi b bölü sekiz aynı zamanda şuradaki mesafe oluyor. Yani c bölü iki oluyor. Hemen bunu eksi b bölü sekize eşitleyelim.
Buradan içler dışlara gerek yok. B bölü C'yi bulacağız ya. Şöyle düzenleyelim. C bölü iki B bölü eksi sekiz. O eksiyi sekiz ile kullanalım. Ve hemen şunu getirebilmek için bununla bunun yerini değiştirelim. Yer değişimi yaparsanız eksi sekiz bölü iki B bölü C çıkar. Ve nihayetinde B bölü C eksi dört gelmiş olur. Zaten soruda bizden bunu istiyor. Yanıtımız eksi dört olacaktı. Evet, bu şekilde parabole bir giriş yapmış olduk arkadaşlar. Parabol dediğim gibi fonksiyonlar ünitesinde çok önemli bir konu. Ne zaman nerede geleceği hiç belli olmuyor. Dolayısıyla iyi öğrenmemiz gereken bir konu. Mutlaka mutlaka soru çözün. Bakın dersi izledikten sonra soru çözmezsen gidiyor bunlar. yüzde altmışı gider bir gün içerisinde. yüzde yetmişi gider. Hele altyapı boşsa yüzde sekseni doksana bile gidebilir. Hiçbir şey kalmayabilir. O yüzden arkadaşlar böyle yavaş yavaş uygulama yapacaksınız. Konunun başı da olmasına rağmen uygulama yapacaksınız. Bunları sağlamlayacaksınız ve anlamaya çalışacaksınız. Anlamazsanız yorumlar orada hemen yazabilirsiniz. Biz de onları görünce tabii ki değerlendirir cevap veririz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.